Evet, şu an e, petek temizleme makinemizi sirkülasyon yaparak tekrar peteklerimizin içini yıkıyoruz. Şu şekilde radyatör açıcı ilacımızı döktük ve şu an sirkülasyon yapacak. Evet, şöyle gösteriyoruz. Evet, şu an görüyoruz. Peteğimizin içini tertemiz bir şekilde sirkülasyon yapıyor şu an. Şu an yıkamaya geçtik. Devir saatimizde şöyle gösterelim. Devir saatimizde iki bar basıyor. İki buçuk bara kadar çıkıyor. Özbirlik Tesisat'a ulaşabilirsiniz. Telefon numarası sıfır iki yüz on iki dört yüz yetmiş beş kırk sekiz seksen dokuz sıfır beş yüz elli üç sekiz yüz bir altmış dört elli dört telefondan bize ulaşabilirsiniz. Ha bu arada e, şu ilaçlardan birisi, şunu da radyatör koruyucu yazıyor üzerinde. Bunu da e, kombinin oradan peteklerin içine doğru gönderiyoruz. Koruyor. Radyatör koruyucu içeride kalıyor ve temizliyor. Alıyor. Hadi geçmiş olsun.